Selamlar, günaydınlar, iyi akşamlar hepinize. Şimdi APOTEMİ sonucumuz hakkında konuşacağım. Çünkü yorumlarda hepimize tek tek cevap vermek istemiyorum. O yüzden toplu bir şekilde short atacağım. Oradan öğrenmiş oluruz, konuşmuş oluruz. İlk olarak Türkçe ile başlıyoruz. Türkçe'de beş tane yanlışımız var. Ee, yani ne diyeyim ki ya, beş tane yanlış. E, çok da üzücü değil yani, yapacak bir şey yok. Sosyalde üç tane yanlışımız var. Tarihte yanlışım yok. iki tanesi e, coğrafyada, bir tane felsefede var. Okey. E, matematikte üç yanlış bir boşumuz var. Yani daha iyi yapılabilirdi. Deneyecek farklı bir şey yok. Fende de üç yanlışımız var. Sonuç olarak da kaç yapıyor burası toplamı? dokuz, on dört yanlış. bir boş. yüz beş doğru. Böyle yani. A Y T'ye gelirsek fende iki yanlışım var. Matematikte de bir tane boşum var. sıfır tane de yanlışım var. iki yanlış, bir boş. Okey. Yani fende iki soruda, iki yanlış soruda fizikten gelmiş. Yani bu bir boşu da zaten sınavdan sonra e, çözdüm. Yapacak bir şey yok. Öyle yani. Genel olarak APOTEMİ netim bu şekildeydi. Sizin neler geldi? Kaç net geldi? Yorumlarda konuşalım, görüşelim. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.